Çanakkale'nin Yeşilyurt köyünden herkese günaydın. Buranın en turistik ama bir o kadar da güzel köylerinden biri. Otelimizdeki kahvaltımızı görüyorsunuz. Yumurtalarımız, peynirimiz, pişimiz, her şeyimiz vardı. Çay keyfi de tabii ki yaptık. Özellikle otelin bahçe kısmı çok güzel manzaralı. Orada çayımızı yudumladık. Memnun kaldık. Tavsiye ediyorum. Köyün meydanı burası. Oldukça turistik bir yer. Hediyelik eşya satan yerler, zeytinyağı gibi ürünler de satılıyor. Sokakları görüyorsunuz. Evler çok çok güzel. Etrafta yemyeşil. Dönüş yolundayız. Biraz acıktık, atıştırdık ama istikamet Tekirdağ Köşk Restoran'da. Daha önce de burayı çektim sizler için. Detaylı videolarım arasında da var. Manda yoğurdumuzu yedik, piyazımızı yedik, köftemizi yedik. Keyifli ve lezzetli bir yemekti yine her zamanki gibi. Bu güzel hafta sonu için kuzenime ve Merve'ye tekrar teşekkür etmek istiyorum. Umarım sizin de güzel geçmiştir. İyi haftalar diliyorum.